Nasıl oldu anlamadım.
Amca Ersin.
Sesim daha demin geliyor muydu? Mikrofonu kapatmadan önce. Kaos Mezarcı.
Amca yakışmıyor.
Çünkü oyunumdaki mikrofon açınca yayına ses gitmiyor.
Berat işaretleyeceğim.
Daha önceden. Şimdi geldiyse şaşırdım. Oğlum Gatka yetişemedik ya.
Berat'ın işaretleyeceği yere
Çok uzakta.
Ama şurada ileride evler var.
ver.
Etrafımızda kimse var mı?
Yok.
Yok, iyi.
Yok.
Enemies ahead!
Şu ileride evler var en azından.
Gidiyoruz şurada karşıya gidiyoruz.
Berat kafan ne biçim kafa lan senin?
Tavşan kafası.
<laughs> Çok kötü.
Kaos Mezarcı yayında mısın hala? Lan çantayı alamadım. Kim aldı lan çantamı?
Ben
Aa, neyse M6 var.
AVM. Çüş.
oyun AVM'si var.
Adamlar AVM bulmuş.
Adamları zaten her şey çıkıyor.
Bu kafada ne biçim? A 4x. Pompalıya 4x takacağım zaten.
4x. Vay.
Amca ben istemiyorum 4x'i. İstiyorsanız vereyim.
Yok bu oğlum dursun, niye istemiyormuşsun?
Amca M16 atayım mı?
M6 bende de var.
Bende tarama silah var.
Sıkmayın oğlum.
Yani tavşan kafalı sıkma, tavşan kafalı.
Seviye atla demesin bir kere de ya.
Aa, arkada bot var.
Efe, botu bana sal. Görevim var.
Gel burada gel.
Görev yapmazsam hiçbir
Aa.
Hadi oğlum gel.
şey vermiyor. Nerede amca?
Ulan da bir silah.
Bot vurma görevi mi var?
Evet. Adam kes.
Aa, bir tane adam var. Gerçek adam var arkada.
Evet amca.
Takır takır saydırıyor. Murat X.
Hayvan.
Bu gerçekti.
Ne var amca onda?
Ne var? Keleş var. Aldım. Lazımsa vereyim keleşi.
Yok yok.
Lazım değil.
Aa, bana dürbün lazım. Ben senin 4x'in neredeydi?
Bende.
Atsana.
Amca atayım mı?
Oğlum kullanın, niye bana veriyorsunuz şeylerinizi, lootunuzu?
Pompalıya mı takacağım? 4x'i.
O ne biçim bir elbise lan Berat?
Silah bulursun elbet.
Berat ne biçim elbise lan o sendeki?
Beyaz Efe, beyaz elbise.
Adamlar M7 buldu.
O alan biraz uzak. Gidelim.
Adamlar M7.
Amca alan daha gelmemiş ki.
Biraz uzak dedim hani. O yüzden alana doğru koşalım. Zaten burada bir şey de kalmadı. Lootlanacak yer de yok.
Berat ne?
Aa dur lan, solumuzda şey var.
Amca şurada var ya.
Dur dur dur.
Palyaço var, palyaço.
Palyaçoya gidelim.
Var.
M4 kaçmıyor Efe.
Ne var amca?
Keleş var ya, şansa bak. Yalnız şey yapacağım da şimdi benim atacağımı siz alacaksınız.
Oo, kele.
Yelek var. Çekilin. Yeleğim sana yeleğim size gelmesin. Aa dur lan şey Min 14 kim çıkardı?
Amca.
Ha?
Min 14'ü kim attı yere?
1094'ü Berat attı.
Min 14'ü.
Ha ben attım ben.
Tamam. Yeleğimi aldım.
Amca. Şey, keleş mermisi var mı sende?
Az var. 30 tane kaldı bende de.
Efe sende var mı?
Bu ne?
Ne?
Keleş mermisi.
Silah takılıyor mu? Altın bulup şey yapmak lazım ya.
Mermisi yok amca.
Kaç tane var?
Bir tane bundan.
Oğlum 30 tane 56, 556 var, 30 tane şey. Aa önümüzde evler var. Gelin oradan lootlanırız.
Ha söylemiş.
Silahım var mı?
Amca sen sis alma, sis alma.
Keleşim var.
Çantanda olmasın, bende var sis.
Tamam ne güzel işte. Hop şey var. Bot.
Yine çıkmıyor amca. Ben Berat Bey öldürme şunu.
Öldünüz mü?
Oğlum görev var diyorum.
Ben de.
Desteğimi almışsınız adamı.
M7 var amca.
M760 kim var?
Evet.
Evet.
Tamamdır, geliyorum.
Berat aldı.
Ha adama kalsın.
Bıraktım. Ben keleşi aldım.
Oğlum kullanacaksan kullan. Sıkıntı yok.
Yok.
Kullanın oğlum.
Amca bana lazım değil.
Amca ben zaten hayatta almam, ben de M7 muhteşem sekiyor.
Tamam.
Zaten keleşi 4 takmışım, kör olacağım. M7 M4x takayım.
Oo güzel. Bir tane de tutamaç aldım. Süper oldu.
4 var amca, atayım mı?
Kullanmıyorsun zaten oğlum. Kullandığınız şeyleri batmayın.
Amca bende bunlar var.
Evet babacığım.
Çok seker bende 4.
Oğlum kullanıyorsanız durun, dursun. Bana bir şey vermeyin. Kendi şeylerinizi bana vermeyin.
Yok yok.
Amca bak bot can.
Tamam. Gitmiyor.
Bir şarkı var ya, gidiyorum gidemiyorum. <laughs> Seninki de o şarkı hesap. Oğlum M762 nasıl gider elimden ya? Kafayı yiyeceğim ya.
Yok. Ben şeydeyim.
Oğlum bir M762
M7 bulurum amca ben.
bulursam vallahi çok iyi olur ya. Aldım oğlum yerden. Nasıl bir daha tekrar keleşe döndü? Bu ben anlamış değilim bu işi ya.
Amca sen dükkandan bir daha AKM aldın mı?
Yok bu oğlum. Sen şey yaptın ya bana, M762 attın yere.
Hı.
Onu aldım, devam ettim.
Hı.
Neyse tamam bırakın ya, hadi gidelim. Biri buraya sprey atmış.
Ben attım amca.
Ha.
Güzel mi?
Güzel güzel. Kim aldı motoru az önce?
Amca adam gidiyor.
Kim aldı motoru?
Motorla adam gidiyor.
Adam mıydı o?
Yok amca, bot gidiyor motorla.
Nerede oğlum, işaret mı bana?
Amca gitti ki artık.
Canı bir amca, canı bir. Şurada. Bitirecek beni, bitirecek beni. Adamsın amca. Kralsın.
Tek kişi mi?
Başka kimse var mı?
Tek tek.
Emin misin tek olduğuna? Lan dur.
Alan geliyor amca.
M762'si var mı? Bak bakayım.
Bana skarla
Var amca var.
M762 var ha.
Var.
Tamam, süper oldu.
Çüş! 6 tane kiti.
Almamış da kit mit ne lazım? Salın oradan.
10 kit bırak lan bana, kitim yok.
Amca lazeri alabilir miyim? Ha.
Lan 4x çıktı bir tane daha.
Ben attım amca.
Oğlum almayacağım ben 4x'i ya. Nereden geldi 4x salak gibi?
Ne oluyor kapı? Ne oluyor çatıda lan?
Hadi lan çabuk çabuk çabuk. O motor şey üçlü müydü yoksa ikili miydi?
2.
O zaman devam et. Şurada bir cam basayım lan, şey gidiyor. Hızlı vuruyor.
7 tane kit oldu, kimi oldu lan?
Ne?
Kitaptan Berat kitim yoktu.
Benim 6 tane kitim var.
Yürü lan, bir tane kitap bir. Kitim yok, sadece 3 tane artı kitim var.
Gel.
İçeceğiniz falan hiçbir şey yok mu? Vereyim size.
Bende içecek yok ama kit var al.
Gelin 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 gelin. Neredesiniz?
Efe'de varmış amca.
Çantam dolu be.
Al.
Amca bu artıları.
Niye?
Şey ağrıları.
Fazlasını at. Elindeki fazlalıkları at. Üçlü motor buldum, gelin. Sürün bunu. Oğlum 9 kişi kaldı lan. Neyse gelin, alan karşıda zaten, gerek yok.
95 tane.
Yürüyün.
Amca bir motora.
Amca son saniye.
Diğer alana da git.
Son saniye mi?
Evet.
40 saniye oğlum, ne son saniyesi? Gözün görmüyor mu?
Ama son saniye değil mi amca?
Amcam önümüzde zaten alan diyorum. Gerek yok. Motora binip de ses yapmayın.
Diğer alana gidelim mi?
Motoru bırakın.
Efe in, dur dur.
Oğlum alan zaten önümüzde. Aha drop düştü karşıya.
Amca M200 çıkartı bana versene adamlar.
Biri düştü. Birini bayılttılar. Efe senin niye canını doldurmuyorsun? Efe?
Ha, unuttum doğru.
Oğlum adam tek atacak bu sefer sana. Bir de unuttum diyor ya. Drop'a inşallah birileri gider de vururuz buradan. Gelin bakalım. 7 kişi kaldı lan. Hadi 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 hadi.
Benim dürbünüm yok mu benim?
Amca bu elde olursa var ya. Bir kişi kalıyormuş, onu ölüyormuşuz.
Sen botsun Efe, sen ölürsün.
Hayda buradan drop'u göremiyorum ki ya. Tepenin arkasında kaldı. Etrafa bakın. Etrafa bakın. Sağa sola bakın.
Amca etrafta kimse yok. Amca o drop dağın aşağısında, bence dağın üstünden bakalım.
Adamlar M24 bulmuş lan.
Buradayım. Kimse yok burada. Yatın, yılan yapın. Aa, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Gelin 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 gelin, saldıracağız. Drop'a saldıracağız. Çabuk, adam geldi. İki kişiler. Birini bayılttım.
Adamsın amca.
O ne biçim müzik yapıyor bu?
Bu ne?
Abi adam birader.
Biri drop'un arkasında duruyor hala. Ha bayılmış o, tamam.
Amca birisini öldürdüm.
Karşıda birisi var, karşıda birisi var. Evlerde birisi var. Onlara sıkıyor.
Orada amca da.
Gördüm.
Batı baba.
Adamsın.
Dur amca dur.
Araba geldi, araba geldi. Sağımızda, sağımızda araba var. Araba nerede? Burada.
Birisini aldım amca.
Lan drop yedi, drop yedi oyun.
Dur amca.
Patlayacak, hadi patla lan. Şarjörüm dolmadı, şarjör dolmadı.
Dur dur.
İşaret fişeği var.
Öldürdüm be.
Oy amca adamsın.
Oğlum iki kişi kaldı. Hadi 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 hadi.
Amca yarısı kaldı.
Amca M200 var bende. 8x de var.
8x mi? Gerek yok. Gel 4x var zaten.
Amca fişek var, atayım mı?
Canlarınızı doldurun, canlarınızı doldurun. Atma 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 atma. Tam canlarınız full zaten.
Zaten mermisi boşmuş.
Canlarınız full güzel.
AUG var. 8x var.
Gerek yok amcam. Dur aldım ya, 8x aldım.
8x attım ben.
Hop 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 hop, adam karşıda. Karşıda adamlar.
Batı öl.
Adamsın oğlum lan.
Amca adam şu ağaçtan size sıkıyordu.
Tebrik ediyorum seni. Bravo.
Canıma bak.